Değerli takipçiler, değerli astroloji severler, gökyüzünü analiz etmeye devam ediyoruz. Önümüzde bir 5 Nisan Koç yeni ayı var. Enteresan bir yeni ay. Yeni ay yönetici yükseleni ay Yengeç burcu yükseliyor yeni ayın anlık haritasında ve Yengeç burcunu yöneten ay tabii ki yeni ay görünümünü içerisinde bu tip yeni ayların etkileri çok çok önemlidir. Yükseleni aslan olan, yükseleni yengeç olan yeni aylarda tabii ki yeni ayın etkisi oldukça güçlü bir şekilde hissettiriyor. Keza dolunaylarda da aynıdır. Güçlü bir şekilde bu etkiyi hissedersiniz. İlişkilere dikkat çeken bir yeni ay var. Anlık haritada ilişkiler evinde, yasal davalar evinde Güney düğüm, Satürn ve Plüto kavuşumu var. Ve bunların hepsini yeni ay görünümü sert açıyla 90 dereceyle görüyor. Otorite konumundaki insan ve kişilerin, insan ve firmaların, kurumların baskın çıkacağı bir yeni ay ve önümüzü tıkamaya çalışacakları bir yeni ay. Davası olanlar için söyleyeyim, davalardan net bir karar çıkabilmesi mümkün değil bu görünüm devrede olduğundan. Çünkü Plüto, Güney Ay düğümü kavuşumu tam karara kaldı dediğiniz davaları alır götürür. İşte bilir kişiye, tekrar delillerin incelenmesine, tekrar yazılar yazılmasına karar çıkacak diye beklerken bambaşka bir durumla karşı karşıya kalırsınız. Tabii ki burada Satürn'e dikkat etmek gerekir. Yasal davayla ilgilenen insanlar bu Satürn hakim ve savcıları ifade ettiği gibi aynı zamanda sizin avukatınızı da temsil eder ve orada Plüto ile ve Güney düğümle olan kavuşumu avukatınızın celseye yetişememesi, girmemesi ve bunun sonucunda celse atması gibi durumlarla karşı karşıya sizi bırakabilir. Hatta olay avukatınızı azledip davaya başka bir avukatla devam etmek zorunda sizi bırakabilir. İlişkiler açısından baktığımızda çok net bir şekilde tüm ilişkilere, yani evlilik, arkadaşlık, aklınıza ne gelirse iş arkadaşlığı, her türlü ikili ilişkiye yeni bir boyut katılması gerektiğini gösteriyor yeni ay görünümü. Karşı taraf bu ilişkiyi sürdürmek isteyecektir. Bu da bize selamun aleyküm yapışkanlar yine karşımızda dedirtiyor. Atıyorsunuz, neyle atıyorsunuz? Vesta, Şiron kavuşumuyla. Yok kardeşim ben bu ilişkiyi atarım, zarar görürüm diyorsunuz. Hayır, o yapışmaya devam ediyor ve baskı var Satürn. Hayır, bu ilişki sürecek yaklaşımı Koli bandı görünümü derim ben buna. Böyle koli bandı yapışır elinize. Şöyle yaparsınız, bu parmağınızdan bu parmağa gider. Böyle yaparsınız, sonra bu parmağa geçer. Yine böyle yaparsınız, bu sefer elinizin üstüne yapışır. Böyle yapışkan vaziyette ilişkiyi bitirmeyeceğim deyip bir de size kafa tutan, bitemez bu ilişki diyen insanlarla karşı karşıya bırakabilir. İradeyi ortaya koyarsanız bunların hepsini hayatınızdan temizlersiniz ve bu ilişkileri net bir şekilde sonlandırabilirsiniz. Jüpiter yavaşlama aşamasında 5 Nisan'daki Koç yeni ayında, çünkü retroya başlayacak, gerilemeye başlayacak ve Jüpiter'in gerilemeye başlamasıyla beraber Jüpiter Merkür karesi, Jüpiter Neptün karesi ve ayın ilerleyen döneminde devreye girecek Jüpiter Venüs karesi de var önümüzdeki hafta. Ama Jüpiter-Merkür karesi ve Jüpiter-Neptün karesi belirsizlikleri gündeme getiriyor. Yeni ay anlık haritasında 9. evde gerçekleşen Merkür-Neptün kavuşumu, burası idealler evidir. Uzun mesafeli seyahatler evidir. Uzakları ifade eder. Oradaki eğitim, iş anlaşmaları, seyahatler, gezi programlarını ifade eder. Bu Merkür-Neptün kavuşumu bunların hepsini belirsizliğe götürür. Israrla devam edeceğim derseniz uçak kaçırma, yani zamanında uçağa yetişememe gibi, trene yetişememe gibi sorunlarla sizi karşı karşıya bırakır. Hele bir de aktarmalı uçuyorsanız orada 2 saat aktarmam var derken 24 saat transfer salonunda beklemek zorunda da sizi bırakabilir. Valizleriniz kaybolabilir. Pasaportunuzu falan kaybedebilirsiniz. 9. evde gerçekleşmesi bu görünümün hiç hoş olmadı. Tabii ki Lilith de burada Kova burcunda, o da 9. evde yeni ayın anlık görünümünde. Paranızı, pasaportunuzu çaldırma, valiz kaybetme, bunlar çok çok normal olacaktır. Özellikle ufak tefek kazalara dikkat etmek gerekiyor seyahat sırasında. Tehlikeli şekilde araba kullanmayı maharet zanneden insanların maalesef ki helvasını yapmak zorunda kalabilir aileleri. Bu şekilde insanlar varsa ailenizde uyarın. Şaka yapmaz yani bu görünümler.
5 Nisan Koç yeni ayında Mars-Venüs karesi devrede olacak arkadaşlar. Duygusal ilişkilerde ve finansal ilişkilerde zorlanma, istediğini elde edememe, umutların boşa çıkması gibi riskleri bize hatırlatıyor. İş hayatımız, hedeflerimiz, seyahatlerimiz, ilişkilerimiz, yasal davalarımız ve tamam yaptık cepte dediğimiz anlaşmalarımız sorun yaşayacaktır. Bu Koç yeni ayıyla beraber sizin ya da partnerin bu anlaşmalardan vazgeçmesi, bir türlü anlaştığınız halde işbaşı yapamama ya da iş yerinizi açamamanız, hep ekstra bir evrak daha ya da ekstra bir paranın daha lazım olması gibi durumları yaşatabilir bu Koç yeni ayı. Vesta Şiron kavuşumu kariyer evine düşmüş bu yeni ayda. Özellikle iş hayatınızda genel bir temizlik yapacağınızı gösteriyor. Tüm insanlar için bu geçerli. Burçla murçla alakası yok. Yani kadınların dediği gibi böyle dip köşe bir alacaksınız. O iş hayatınızda muhatap olduğunuz ilişkileri, iletişimde bulunduğunuz insanları, onların size verdiği yaraları fark edeceğiniz için bunları hızlı bir şekilde bu ilişkileri bitireceksiniz. Birçok insan işini bırakabilir. Yani orada bunu fark etmesiyle beraber ben bu işten çok büyük yaralar alıyorum, kullanılıyorum veyahut da hakkım yeniyor veyahut işte mesailerim ödenmemiş, verilen sözler tutulmamış diye düşünerek iş hayatını sonlandırabilir, işini bırakabilir. Gayet doğal sonuçtur. Jüpiter yeni ay görünümünü olumlu görüyor, şans gezegeni. Yavaşlamış olsa da yeni iş başlangıçları yapmak bu yeni ayla beraber mümkün. Fakat bu yeni ayın anlık haritasının söylediği çok net bir şey var. Diyor ki hayatınızda otorite falan tutmayın. Bunlar sizi engelleyecektir. Eğer otoriteyle bir iş yapıyorsanız o otoritenin istediği prosedürü tamamen yerine getirmeniz gerekiyor. Çünkü size tolerans gösterecek. Tabii ki burada hemen aklıma benim şu geliyor. 9. ev. Merkür Neptün kavuşumu uzaklar olunca vize başvuruları gündeme burada hemen gelir. Orada eksik evrak, ya hep yapıyoruz, bir şey olmaz, tamam verelim falan diyen birileriyle vize almaya çalışıyorsanız o vizeleriniz olumsuz sonuçlanır. Evrak eksikliğinden ötürü. İşte bugüne kadar sorun olmamıştı falan. Hayır kardeşim, bu yeni ay söylüyor. Şimdi sorun olacak. Gene bazı ülkeleri Vize verme işlemlerini kapatması devreye girebilir, onu da söyleyeyim. Seyahate çıkmanızı engelleyen bir yeni aydır. Seyahat ederek para kazanan ya da işi seyahat ederek yapılan bir meslek olan insanlar çok garantici davranmak ve son dakika son saniyeye hiçbir şeyi bırakmamak zorundalar. Merkür-Jüpiter karesi var. En azından şöyle söyleyeyim. Geçtiğiniz bir X-ray cihazında bile o öttü vettü deyip her şeyinizi böyle valizinizi her şeyinizi açarak didik didik bir aramadan geçmek durumunda kalabilirsiniz seyahatleriniz sırasında. Bunun haricinde Balık burcundaki Merkür sebebiyle su elementi akla ne getiriyor? Soğutma suyu sistemleri otomobillerde devreye girebilir diyor. Ve hoş olmayan arızalarla yolda kalıp seyahatinizi tamamlayamayabilirsiniz diyor. Yükselen yöneticisi Ay'ın Satürn'le yaptığı sert açıya baktığımızda yaşlıları, ikinci planda da yaşlılar var. Yaşlılara dikkat edin. Bu yeni ay size söylediği şey yaşlıların dediğini dinleyin. Bu çok iyi bir şeydir. Tecrübelerini anlatıyorlar. Gözlemlediler, deneyimlediler. Ama birebir uygulamayın. Günün şartlarına ve kendi karakter yapınıza uygun hale getirdikten sonra bu dinlediğiniz şeyleri uygulamaya koymalısınız diyor bu yeni ay. Aksi takdirde sıkıntılarla karşı karşıya kalmak mümkün. Şimdi ay ve güneş 15 derece Koç burcunda buluştuğu için bu burcun orta noktası enerjinin en güçlü olduğu yerdir. Orada bir de güneş dekanı orası. Müthiş derecede cesur olacaksınız yeni ay döneminde. Diğer taraftan kariyer hayatınızda çok köklü değişiklikler yapmak isteyeceksiniz. Bunların hepsi iyi, güzel ama Nisan ayıyla beraber gökyüzü haritalarına baktığımızda karşımızda bir fokal Jüpiter görüyoruz. Fokal gezegen ya da fokal asteroid, fokal astrolojik nokta. Bunlar çok çok önemlidir, haritayı ele geçiyor. Jüpiter'in o iyimser doğası, ben her şeyi hallederim ya bir şey olmaz yapayım şeklindeki davranışları, her şeyi hafife alması, hayatı gereken ciddiyeti yüklememesi sebebiyle bu Jüpiter Nisan ayında sizin canınızı yakar. Bu yeni ayla da bu durum başlar. Yani 5 Nisan Koç yeni ayıyla bu fokal Jüpiter'in getirdiği müthiş iyimserlikle onu da hallederiz, bunu da hallederiz. Ya önemli değil, çok büyütüyorsunuz falan moduna girdiğiniz anda başınıza dert açar. Tabii ki yeni ay görünümünde Jüpiter çalışma ve sağlık evinde karaciğer problemleri başta olmak üzere sağlık sorunlarına dikkat çekiyor. Yaptığı sert açıyla sinir sistemi, solunum sistemi, astım krizlerinin artması devreye girebilir. 5 Nisan Koç yeni ayında ve Jüpiter yavaşlamaya başladığı için işlerinizde tüm hafta boyunca, Nisan'ın ilk haftası boyunca, yani ilk 11 günü boyunca zaten bir hayatın akışında engelleme olacak. 11 Nisan'da Jüpiter retroya dönüyor. Akabinde de Jüpiter'den sonra bir de Çerez'in retroya dönmesi var. Çerez de sağlık evinde çıkınca 5 Nisan yeni ayını çok enteresan bir hale getiriyor. Neden arkadaşlar? Bu hamilelikle direkt bağlantısı vardır bu Çerez asteroidinin. 9 Nisan'da retroya dönüyor bu da. İşte bu retro sürecine baktığımızda ne zaman biter bu Çerez retrosu diye şöyle bittiği tarihe bir bakalım. Hatta Yay burcunu da bitiriyor galiba. Evet, bitirmiyormuş. 18 Temmuz'a kadar Çerez retro durumda olacak. Yay burcundan çıkmıyor bulunduğu burçtan ama Çerez retrolarına çok dikkat etmek gerekir. Yeni ay görünümünde 6. eve düşmüş Çerez. Ve hamileleri burada uyarıyor. Sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz diyor. Bir tanesini Nisan videosunda söyledim. Mars Çerez karşıtlığı kesinleşecek Nisan ayında. Bir tanesi budur. İkincisi de Çerez Neptün karesidir. Bunun iki tane sonucu vardır. Bu yeni ayda özellikle hamileyim galiba deyip gerçekte hamile olmadığınız halde kendinizi hamileymiş gibi hissedebilirsiniz. Bir de öbür yüzü var. Hiç farkına varmazsınız hamile kaldığınızın. Yani o Neptün orada saklar o hamileliği, geç öğrenmenize sebebiyet verir. Dış gebelik olaylarına Düşüğün başlaması ama sonlanmaması, yarıda kalması ve annenin riske girmesi gibi durumlara da sebebiyet verebilecektir. Burada hamilelik yaşayan insanları tekrar uyarmak lazım. Bu yeni ayla beraber doktorunuzun söylediği tehlikeli hareketlerden uzak durun. Söylediği spor hareketlerini yapın, yürüyüşlerinizi yapın, verdiği ilaçları kullanın ve vücudunuzu zorlamayın. Burada Neptün maalesef ki Mars'la beraber çerezi tam da retrodayken yakalayarak bir T kare yapacak. Siz orada Nisan ayındayız, Ocak'ta doğum yapacağım, işte Aralık'ta doğum yapacağım, Kasım'da doğum yapacağım falan diye düşünürken pat diye Temmuz ayında ya da Haziran ayında işte 4 aylık, 5 aylık o çocuk dünyaya gelebilir. Orada çocuğun gelişimine etki edecek tesirlerle karşı karşıya kalabiliriz. Ve tabii ki böyle bir görünüm varken Nisan ayında çocuklarınızı bir seyahate ya da geziye götürürken emniyet kemerinizi falan iyice takın çocuğun ve çocuğunuza çok iyi göz kulak olun. Orada risk çocukların üzerinde, özellikle seyahatlerde çocukların üzerinde risk var. Sonra çok üzülürsünüz. Yani onu da söyleyeyim. Diğer taraftan yeni ay görünümü çerezden gayet uyumlu açıda ve size diyor ki hamile kalmak için de uygun bir zaman dilimindesiniz. Fakat retroya döneceği için çerez, yalancı hamilelikler ya da yalancı hamile kaldım galiba hissiyatı, kendini hamile gibi hissetme devreye girebilecektir. İkiz çocuk hamileliklerinin de bu ay içerisinde devreye girme ihtimali oldukça yüksek diyebiliriz. 5 Nisan yeni ay ile ilgili son söyleyeceğim şey yengeç yükselen doğru annelere alıyor bizi götürüyor. Mars'ın sert açısı Venüs'le ve anlık yeni ay görünümünde Satürn yönetiyor 8. evi. Bu yüzden böyle anne vefatları falan devreye girmez ama rahatsızlıkları, annenizin problemleriyle, hastalıklarıyla uğraşmaya da ailenizdeki kadınların rahatsızlanması gibi durumlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Ve tabii ki Venüs-Mars karesi bir tarafta, diğer tarafta Neptün-Ceres karesi sebebiyle çocuk emziren annelerde şak diye sütün kesilmesiyle karşı karşıya kalmak oldukça yüksek olasılıktır. Bu yeni aydan ne anladık dediğimizde ilişkilerimizi, ideallerimizi, çalışma hayatımızı düzenlemeye başlıyoruz. Harekete geçeceğiz, planlarımızı uygulamaya başlayacağız. Neden? Mars İkizler Burcu'nda hava elementinde kesinlikle ince eleyip sık dokuyu modunda bir durumda sizi bırakmaz. Ne yaparsanız yapın, hangi plan, hangi proje olursa olsun harekete geçmek durumunda kalırsınız.